Aman tanrım, sen nasıl bir arkadaşsın? Bana inanmıyor musun he? Hey Preeta, ben Karan Luthra'yım. Unuttun mu yoksa he? Ben doğuştan kazanım. Bu tür sorunlarla uğraşmak benim için çocuk oyuncağı, anladın mı?
Çok mutluyum. Sonunda hapisten çıktı. Artık serbest. Tüm suçlamalardan aklandı. Onun için çok mutluyum.
Ah Preeta, sen bunu hak ediyorsun. Seni parmaklıkların arkasına gördüğüm için çok kötüyüm.
Neden buraya geldin Sherlin?
Lütfen. Ben seninle güzel konuşuyorum. Senin için endişeleniyorum ama sen yine de benimle kaba konuşuyorsun Preeta.
Normalde seninle hiç konuşmamam gerekiyor.
Yanılıyorsun Preeta. Benim bir suçum yok. Rişab'ı seviyorum.
Tamam, yoruldum. Artık rol yapmayı bırak lütfen. Senin neyin peşinde olduğunu biliyorum. Sahte kanıtlarına inanmayacağım.
Tamam iyi. Ne istersen düşün. Buraya ne yapıyorsun diye bakmak için geldim. Bana inanmayacağını biliyordum. Ama sen ve ben aynıyız. Ben de iyi kalpliyim. Senin hapiste olduğunu öğrendiğimde korktum. Düğün hazırlıklarımda bana yardım etmeni istedim ama şu anda hapishanedesin. Şu haline bak. Ama senin beni sevmediğini de çok iyi biliyorum Preeta. Aslında bana yardım ettin. Büyük bir iyilik yaptın. Dinle, Karan hapiste olsaydı Rişab düğünümüzü ertelerdi. Ne de olsa Karan onun kardeşi. Düğünü yapmak istemezdi. Ama senin aptallığın yüzünden her şey planladığım gibi. Ve evet, seni herkesin önünde küçük düşürdüğüm için gerçekten özür dilerim. Ama bu senin hatandı. Benimle uğraşmamalıydın. Senin gibi akıllı insanları sevmiyorum. Daha bu yaptıklarım hiçbir şey. Benimle dalga geçmeseydin hapiste olmazdın. Nasıl yapmışım? Yaptığımı beğendin mi?
Hı?
O Sherlin. Bütün bu olanlardan o sorumlu abla. Gizli bir sevgilisi var onun. Ablam onun erkek arkadaşına sarıldığını gördü. Ama adamın yüzünü görememiş. Bu yüzden ablam Sherlin'in evliliğini bozmak istedi. Ablam Sherlin'i ifşa etmesi için Karan'ı kulübe çağırdı. Ancak yaptığı planı geri tepti. Sherlin çok kurnaz bir kadın. Yanlış kanıtlar göstererek ablamı içeri attırdı. Ondan nefret ediyorum.
Ve evet, yedi yıl hapiste kalman gerekecek. Alış bence. Doğum günlerinde sana çiçek göndereceğim. Tamam mı? Hoşça kal. Şimdi özür dilemenin bir anlamı yok. Senin yüzünden yere düştüm, farkında mısın? Özür dilesen bile...
Senden özür dilemeyeceğim. Çünkü bunu bilerek yaptım ben. Ve bunu yapmamın sebebi senin kendi seviyeni görmeni istememdi, anladın mı? Şu an iyisin değil mi? Ama merak etme. Emin ol, çok yakında bu kadar iyi olamayacaksın.
Seni onunla tanıştırayım ablam Pragya.
Bekle. Kendi hayatınla ilgili ne yaptığın hiç umurumda değil. Doğru şeyi yapıp yapmaman da beni ilgilendirmez, anladın mı? Ama onlar benim kardeşlerim. Onlara zarar vermeye cüret edersen senin en kötü kabusun olurum, anladın mı? Sakın böyle bir hata yapma.
Ne istersen onu yap. Umrumda değil. Evet söyle.
Ne oldu tatlım? Her şey yolunda mı? İyi misin peki? Sesin neden üzgün geliyor?
Şu Preeta'nın kız kardeşi Pragya bilerek bana çelme taktı.
Ne? Ama onu nerede gördün ki?
Karakolda. Şu an karakoldayım. Preeta ile dalga geçmek için karakola gelmiştim ama onun aptal ablası Pragya ile karşılaştım. Ben düştükten sonra benimle dalga geçti. Bana hakaret edip durdu. Susmak zorunda kaldım.
Bu nasıl olur? Neden ona cevap vermedin?
Aslında Pragya çok akıllı görünüyor. Demek istediğim, o kadından biraz korktum Prithvi. Ne yapacağım?
Ee, dinle tatlım, eğer korkuyorsan ondan uzak durmanı öneriyorum sana. Ben onunla ilgileneceğim zaten. Sen buraya gel. Ha? Bir şeyler yeriz. Zaferimizi kutlayalım. Hadi hemen gel. Hadi gel tatlım, seni bekliyorum.
Tamam, hoşça kal, geliyorum.
Hoşça kal. Seni seviyorum. Pragya Arora. Bunu yapmayacaktın. Sherlin'e asla zarar vermeyecektin. Seni kesinlikle bağışlamayacağım. Benden de kaçamayacaksın. Sherlin'ime asla dokunmayacaktın. Ne olacağını bekle ve gör.
Abla.
Srishti?
Preeta abla. Tahmin et, buraya kim geldi?
Yanında biri mi var? Kim o?
Bir dakika.
Abla? Srishti? Sen, sen ne yapıyorsun canım?
Ne demek istiyorsun? Siz benim aynı annem gibisiniz. Sizi seviyorum. Yani ağlamam çok normal değil mi abla? Gördün mü bak, Preeta ablam hep bunu yapıyor. Sürekli bana patronluk taslayıp duruyor. Ona her şeyi anlatmam gerekiyor. Ama o böyle büyük bir karar vermeden bana hiç haber vermemiş işte. Herkese yalan söyleyip hapse girmiş. Baksana, benimle önceden konuşmalıydın. Sana yardım etmeyeceğimi falan mı düşündün yoksa? Niye kendi başına iş yapıp duruyorsun?
Ancak Saçmalama Srishti. Ne zaman patronluk yaptım? Neden şikayet ediyorsun?
Gerçekten mi? Bu yüzden...
Lütfen kavga etmeyi bırakın. Bakın sonunda... Sonunda Preeta ile buluştum ama şu haline bak, anlayamıyorum. Sevinsem mi yoksa üzülsem mi? Gerçekten çok kızgınım. Bu halde bile kavga ediyorsunuz. İnanamıyorum size. Bak lütfen sakin olun. Preeta her şeyden önce lütfen bana doğruyu söyle, tamam mı?
Gerçek mi?
Evet, evet canım. Bana bana gerçeği söylemelisin. Ancak o zaman sana yardım edebilirim, biliyorsun. Ha?
Eğer serbest bırakılırsam Karan'ı yeniden hapse atabilirler. Ne yapacağım? Ablama gerçeği söyleyemem.
Hadi söyle.
A, Pragya abla, bunu söylemekten utanıyorum. Ben para kazanmak için o maddeyi a, satmayı denedim. Korktum Karan'ın cebine.
Neden böyle yalan söylüyorsun? Bunu anlamadığımı mı sanıyorsun? Ben senin ablanım. Seni tanıyorum. Her şeyini biliyorum senin. Bu yüzden sakın bana yalan söyleme, yoksa daha çok sinirlenebilirim. Dinle Preeta, sana söz veriyorum, bu işin peşini bırakmayacağız. Ama önce bana doğruları söylemen gerekiyor. Kimse Karan'a ve sana zarar veremez. Bana güvenebilirsin. Ama bu işe nasıl bulaştın onu bilmem gerek canım. Ancak seni buradan böyle kurtarabilirim, anlıyor musun?
Abla, Sherlin Rişab'a ihanet ediyor.
Hı hı. Tamam peki, kamera görüntülerinde ne buldunuz? Bir şey falan kaydettiniz mi?
Hayır, biz elimizden gelenin en iyisini yaptık. Elektrik elektrik kesintisi var dediler. Yani hiçbir şey kaydedemedik abla.
Hayır, ne alakası var Preeta? Elektrikler gitse bile kameralar birkaç dakika daha kaydetmeye devam eder. Bir yerlerde kamera kayıtları olması gerekiyor. Onları bulmamız lazım demek ki. Merak etme. Onları bularak seni buradan çıkaracağım Preeta, tamam mı? Bana güven.
Ama zaten onu denedik biz.
Olsun, ben de deneyeceğim. Sen hiç endişelenme canım, tamam mı? Ha? Ben şimdi gidip her şeyi öğreneceğim.
Ha.
Srishti, sen burada Preeta ile kal, tamam mı? Ben hemen döneceğim.
Ama sen abla...
Ben senin ablanım. Seni buradan kurtaracağım. Sana bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Preeta'ya iyi bak.
Tamam.
Görüşürüz.
Ama Pragya abla dur. Ah. Srishti.
Biliyor musun abla? Sizin gibi ablalara sahip olduğum için çok şanslıyım ben. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum Srishti.
Ha.
Anne...
O evde. Merak etme, iyi.
Biliyorum. Kesin benim için çok endişelendi. Srishti neden buraya geldin? Annemle kalmalısın. Hadi sen eve geri dön canım.
Ama annemin yanında Canki teyze ve babaannem var abla.
Hayır Srishti, oraya gitmen gerekiyor. Hadi. Hadi git. Ben burada iyiyim. Merak etme. Şu an annemin sana ihtiyacı var. Lütfen git Srishti.
Hayır, hayır gitmeyeceğim. Burada kalacağım.
Çocuk gibi davranmayı kes artık. Beni dinle. Lütfen git canım.
Tamam. İyi tamam. Dikkatli ol ama. Hoşça kal.
Hoşça kal. Ah, uzun bir aradan sonra ablamla konuştum. Hem de burada. Abi ne düşünecek şimdi? Pragya'nın başına bela olduğum için çok üzülecek.
Abi kimi arıyorsun? Ben Bay Batra'yı aradım.
Biliyorum. Alo Rişap.
Alo abi.
Bak ben sana ne demiştim? Haberleri gördüm.
Abi çok teşekkür ederim. Gerçekten sana minnettarım. Bu arada seni haberleri izlemeye iten ne oldu?
Telefonuma bildirim geldi de ne kadar endişelendiğini biliyorum Rişap. Ama bak dediğim gibi. Umarım iyisindir.
Merak etme, iyiyim abi. Çok teşekkür ederim. Konsere mi gidiyorsun?
Ne dedin anlamadım. Yoksa gelmiyor musun? Serbest bırakılırsa ikinizin de geleceğine söz vermemiş miydin? İkinizi de sahneye davet edeceğim.
Abi çok üzgünüm. Aklımdan çıkmış. Bunu gidip Karan'la konuşacağım. Merak etme, orada olacağız.
Merhaba Rişap, ben Prop. Sponsorlara Karan'ın konserde olacağına dair söz vermedin mi sen? Bahane falan dinlemek istemiyorum.
Purab, merak etme, biliyorum.
Tamam tamam hadi git. Hemen Karan'la konuş. İkinizin de konsere katılmasını istiyorum. Benim için yılın en büyük konseri ha. Ha. Bekliyorum.
Orada olmak için elimden gelenin en iyisini yapacağım. Son birkaç gün çok zor geçti. Çok özür dilerim, unutmuşum abi, affet.
Bak Rişap, zor zamanlar geride kaldı. Endişelenme lütfen.
Teşekkür ederim. Konsere geleceğim, tamam mı? Orada görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Hadi gidip şu işi bitirelim. Ho ho ho.
Aa, aa, affedersin. Merhaba. Aa, kamera odası nerede acaba?
Bu tarafta.
Nerede?
Bu taraf.
O taraf. Teşekkür ederim.
Çok garip. Sabah bir adam kamera odasını sordu. Şimdi de bu bayan kamera odasını soruyor. Neler oluyor?
Biri daha mı kamera odasını sormuş? Kim olabilir ki? Dur sorayım. Şey, dinleyin. Al işte şimdi kiminle konuşacağım ben? Hayır, neden biri gelip kamera odasını sorsun ki anlayamıyorum bunu. Bunu araştırmalıyım anlaşılan. Bu davayı inceleyeceğimi ve araştıracağımı tek bir kişi biliyor ve o da... Ah hayır. Keşke ona kaba davranmasaydım. Neden onunla konuştum ki sanki? Hepsi benim hatam. Eminim bunu o yaptı. Ancak ya o yapmadıysa, yani buraya gelmediyse? Preeta'nın dediği doğru olabilir mi yoksa? Oh, hayır, bu olamaz. Yüce Tanrım, lütfen yardım et de kardeşimi o hapisten kurtarıp suçluyu bulabileyim.
Efendim ben bir şey yapmadım.
Ben bir şey yapmadım. Lütfen bırakın gideyim.
Lütfen bırakın gideyim.
Lütfen.
Lütfen efendim. Ben bir şey yapmadım.
Gerçekten aptal olduğumu mu düşünüyorsun? Neden gitmene izin vereyim? Ne kadar hilekar olduğunu biliyorum. Sen bir düzenbazsın. Aptal herif. Söyle bana. Neden bunu yaptın söyle. Yoksa seni öldürürüm söyle.
Hey dur dur. Ne yapıyorsun? Neden onu dövüyorsun? Lütfen onu bırak. Peki sen...
Pragya'sın.
Evet bırak ya. Sen de Karan Luthra, kriketten.
Evet o benim.
Aa evet doğru. Ee, senin kim olduğunu biliyorum tabii, haklısın. Ee, sen olsun tabii. Daha önce tanışmış mıydık?
Doğru.
Evet doğru, bir kez karşılaştık. Ee, fakat neden sen onu, o adı ne?
Subaş.
Lütfen onu bırak.
Onu tanımıyorsun. O bir alçak.
Sana onu bırakmanı söyledim. Üzgünüm, lütfen onu bırak. Ona zarar verirsen eğer tekrar hapse girebilirsin. Ve düşünsene, diyelim dövdün onu. Her şeyi anlatacağını falan mı düşünüyorsun? Lütfen bırak onu, faydası yok bunun. Artık beladan uzak durman gerek Karan, biliyorsun.
Bir dakika, bir dakika.
Lütfen bırak.
Ailem de aynı şeyi söyledi. Preeta'dan uzak durmamı istediler. Senin de istediğin bu mu? Ona yardım etmemi istemiyor musun? Beni hapisten çıkardı, bana yardım etti. Neden anlamıyorsunuz? Kariyerim umurumda değil. Şu an tek istediğim Preeta'yı hapisten çıkarmak. Aynı keçi gibi inatçı davranıyor. O yüzden ben de inat edeceğim.
Hey, hey kaçıyor, yakala onu. Koş koş hadi.
Kalk. Aptal. Kalk dedim. Kalk. Neden kaçıyorsun? Ha? Yalan söylemeye nasıl cüret edersin?
Aa, aa, bana niye vuruyorsunuz efendim?
Neden kaçmaya çalışıyordun?
Ben masumum.
Ne demek istiyorsun? Eminim o uyuşturucu tacirleriyle işbirliği içindesindir.
Söyle.
Hayır.
Sana bir şey sordu. Cevap ver. Hadi cevap ver. Hey, hey, hey.
Hayır, dur dur dur.
Uyan, rol yapma, uyan. Hadi. Uyan dedim sana, uyan.
Ta- tamam sorun değil Karan. Onu yanımıza alalım en iyisi.
Gel buraya.
Sonra konuşuruz, tamam mı?
Tamam. Her şeyi denedik. Ama şansımız olmadı. Şimdi ne yapacağız? Onları kim aradı? Yani
Merhaba Pragya.
Merhaba, merhaba.
Merhaba Pragya. Merhaba Pragya.
Tam zamanında geldiniz gerçekten. Çok teşekkür ederim. Aa, lütfen oturun hadi. Az sonra yanınıza gelip planı anlatırım, tamam mı?
Tamam, gelin hadi.
Hadi. Tamam, tamam. Tamam. Gelin hadi.
Hadi gidelim.
onlar da kim?
Benim arkadaşlarım.
Ah, Pragya, sanırım neden burada olduğumuzu unuttun. Adamı bayılttık. Şu durumda parti falan mı yapacaksın sen ha?
Aptal olma Karan.
Aptal değil. Preeta da bana aptal diyor.
Çünkü o akıllı.
Akıllı? Ha, o tanıdığım en büyük aptal.
Sana nasıl katlanıyor bilmiyorum gerçekten.
Ben biliyorum. O benim hayranım. Yani arkadaşım. Biraz çabuk sinirleniyor ama o benim arkadaşım.
Çok fazla konuşuyorsun. Konuşmayı kes. Şş.
Kız kardeşi tıpkı onun gibi. Her şeye karışıyor.
Parmağını dudağından çek artık. Dinle de cevabını vereyim. Bu kadınlar dernekten geliyor. Kadın hakları ve refahı için mücadele ediyorlar.
Ne? Bu onu dövecekleri anlamına mı geliyor? Bunu kabul edemem. Hala bilinci yerinde değil.
Lütfen sus Karan. Saçmalamayı bırak artık. Bak beni bir dinle, sonra istediğin gibi konuşursun, tamam mı?
Tamam.
Bak, Preeta benim kız kardeşim, sen de arkadaşısın. Sizin masum olduğunuzu kanıtlamaya çalışırsan bana kimse inanmaz. Ama bu insanlar seni ya da onu tanımıyor. Bize yardım ederlerse masumiyetini kanıtlaman daha kolay olur. Anladın mı beni? Ve inan bana, bu insanlar bizim yanımızda olacak. Endişelenme, tamam mı? Zor zamanlarımda bana yardımcı oldular. Ben onlar sayesinde kazandım Karan. Bize yardımcı olacaklarına eminim.
Çok iyi plan.
Ha, dinle Karan. Lütfen Subaş'ı kontrol et.
Ama hala baygın.
Sana onu kontrol etmeni söyledim, hadi.
Tamam.
Aman tanrım, neden onları aradın? Al işte şimdi olay çıkacak.
Biliyorum ama bir düşün. Onlar sayesinde herkes sana inanacak. Sen bana uyu yeter. Bu planımın bir parçası. Hadi git şimdi, hadi.
Sen Prita'dan oldukça farklısın.
Hadi. Merhaba, bugün size şu anda en tartışmalı haberlerden birinin özel bir görüntüsünü vereceğiz. Rock yıldızı Abi Merhan'ın eşi Pragya ile çok özel bir röportaj yapacağız. Kardeşinin masum olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Bakalım bize neler anlatacak.
Teşekkür ederim. Ben sadece... Merhaba. Merhaba. Ben, ben, ben hemen döneceğim. Lütfen mikrofonlarınızı masanın üzerine koyun. Birazdan başlayacağım. Karan, ben sadece bir medya kanalını aramıştım ama hepsi burada.
Ah, aslında bunun için bana teşekkür etmelisin. Ne kadar çok o kadar iyi, değil mi? Bu yüzden tüm haber kanallarını aradım. Kanal ne kadar fazla olursa o kadar fazla insan bilecek. Yani işimiz kolaylaşacak.
Doğru. Görünüşe göre Preeta seni bayağı adam etmiş. Üzgünüm. Ee, hepiniz beni duyabiliyor musunuz?
Evet, evet duyuyoruz.
Hepinize çok teşekkür ederim. Benim isteğim üzerine buraya geldiğiniz için. Sağ olun. Bugün burada kız kardeşim hakkında konuşacağım.
Anne, yenge, Rişab abi, babaanne çabuk buraya gelin.
Ne oldu?
Şu televizyona bir bakın.
Ne var?
Bak.
Ne oldu?
İşte.
Kardeşim masum. O bir şey yapmadı. Ben de onun masumiyetini kanıtlamak için buradayım.
Bir dakika. O abinin karısı değil mi?
Anne, bu Pragya, Prita'nın ablası.
Ne izliyorsunuz?
Anne şuna baksanıza.
Ne oldu?
Preeta hakkındaki tüm gerçeği bilmiyorsunuz. Aynı onun gibi onun dışında masum bir kişi daha var.
Kim o?
O... Karan Luthra.
Hanımefendi, iddialarınızı destekleyecek herhangi bir kanıtınız var mı?
Evet, kanıtımız ve tanığımız var.
Karan orada ne yapıyor peki?
Kritika, lütfen sesi aç.
Tamam.
Ve biliyorum ki Karan Luthra gerçekten çok iyi bir adam. Kardeşim her zaman gerçeği savunur. O asla bir suçluyu desteklemez.
Kendisine haksızlık yapılmasına izin vermeyeceğiz.
Kadınları zayıf sanmayın. Bizim milletimizin kadınları suçlanmaya alışkın. Preeta masum. Bu yüzden adaletin sağlandığından emin olacağız.
Kadınların suçsuz yere ezilmesine ve hor görülmesine izin vermeyeceğiz. Prita'nın cezalandırılmasını istemiyoruz.
Buna asla izin vermeyeceğiz. Biz her zaman Prita'nın yanındayız. Onun cezalandırılmasına izin vermeyeceğiz.
İzin vermeyeceğiz. Onun hapisten çıkarılmasını istiyoruz.
Aa, evet, ben de istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.